Merhaba arkadaşlar, bugünkü kutu açılışımız P S beş beklenen video geldi. Ama yine benim değil ma ve bu da Bartu'nun. Bartu sağ olsun, Bartu sayesinde videolarımız, e, çoğalıyor. sekiz K, dört K yüz yirmi H D R, e, Sony PlayStation beş iki bin yirmi bir yılında Bartu kardeşimiz o zaman satın aldı.
Evet.
Karne hediyesiydi sanırım.
sekiz yüz, evet, sekiz yüz yirmi beş gigabayt.
Depolama sekiz yüz yirmi beş gigabayt gördüğünüz gibi.
Evet, sekiz yüz
Şimdi, e, kutu biraz tabii biraz şey olmuş. E, <laughs> çizildi.
büyük çizildi falan. üç yılda depoda bu hale geldi.
E, yine iyi ama. Yine iyi.
Evet, yine iyi.
Bazıları kutularını yine çöpe atıyor ama bizim arkadaşımız yine sağ olsun bu hale getirdi.
Hı hı.
Şimdi yavaşça bir içinden çıkaralım. Neler çıkıyor bakalım.
Tamam, yavaştan çıkartalım.
Tam bir kutu açılışı olmasa da geç kalınmış bir video.
Ee, tam kutu açılışı olmadı. Evet.
Açalım.
Şimdi buradan açıyoruz. Sonra burada bize bir şey karşılıyor. Bunu da açıyor ki de.
Ee, burada mesela kargo ile gelince bu korumalıklar falan var sanırım.
Ee, burada PlayStation beşimiz var. Evet, korumalıklar geliyor ama ilk başta üstünde bu geliyor.
Başka var mıydı?
Evet, burayı açtıktan sonra burada bir tane kutu karşılıyor. Kutumuz bayağı uzun.
Hemen buna bakalım o zaman.
Hemen buna bakalım.
İçinde ne çıkıyor?
İçinde neler çıkıyor. Ee, burada kutuyu açtığımızda ilk başta bir kolumuz çıkıyor. DualSense.
Güzel kol. Kaliteli değil mi?
Ee, çok kaliteli. Evet, size bayağı bayağı malzeme kalitesini hissettiriyor.
Tuşları, muşları, malzeme kalitesi,
Hissiyatı veriyor.
hissiyatı, ağırlığı falan güzel.
Ee, arkada titreşim var.
Titreşim, titreşim var.
Evet, titreşim.
Güzel.
Ee, arkada tuşlar var. R bir, R iki, R üç, L bir, L iki, L üç.
Tamam, onlar arkadaşlar biliyor zaten. Şu kablolar ne?
Evet, çarpı bir Ee, bu kablo televizyona, PlayStation'ımıza bağlıyoruz.
Hmm.
Sonra oynayacağımız bilgisayara, televizyona falan bağlıyoruz.
Anladım. Tamam.
Ee, bu da PlayStation, PlayStation'ımızı çalıştırmaya yarıyor. Bunu PlayStation'ın arkasına sokuyoruz, çalışıyor.
Tamam, onu da geçelim. Geçelim.
Ee, diskimiz var.
Hmm.
PlayStation altına koyuyoruz, dik tutuyor bunu.
Güzel.
Zaten burada çivi çıkıyor.
Tamam.
Buraya sabitleyeceğim.
Onlar U S B falan şeyler.
Evet, U S B falan böyle.
Tamam, geçelim kutuya.
Tamam.
Belgeleri falan var zaten orada.
Belgeler falan, garanti belgesi çıkıyor.
Garanti falan hepsi var. Yani bunu satın aldığınızda aslında bir tane kol çıkıyor.
Evet, bir tane kol çıkıyor.
Sen daha sonra e, ekstra aldın.
Ben de ayrı bir tane daha kol aldım. Ekstra aldım. Bir de e, şarj makinesi aldım ikili.
Arkadaki güzel.
Toplam bunların mali bana e, on dört bin lira etti ama üç yıl önce bu fiyatsa şu anlık iyi fiyat.
üç. Şu an zaten <clears throat> iyi fiyat çünkü e, euro, dolar arttı, kur arttı.
Evet. Evet.
E,
Şöyle göstereyim size. Yapısı güzel, kalitesi yap, e, yapılış kalitesi bayağı iyi.
bunları hepsini çalıştığını göstereceğiz.
Evet.
Şimdi gelelim. Burada hemen iki tane mavi, e, U S B üç sıfır hızlı giriş çıkışlarımız var.
Evet, bunda poşeti vardı. Bazı yerlerde poşetleri çıkardım ben o yüzden. Şimdi çıkartalım.
Çıkaralım hemen.
Şimdi şöyle yatay şekilde daha çıkıyor. Şuralardan zaten tutar. Evet, kutumuzu şöyle attık.
Tamam, kutuyu bir kenara alalım. Şimdi
Şimdi asıl bebeğe geldik. Burada. Asıl oynatacak bize burada.
bunları da çöpe atmıyoruz. Çünkü oynadıktan sonra aslında yine bunları e, paketleyip kenara koyuyorsun.
Evet. Evet, paketleyip koyabiliyoruz çünkü hasar almaması için bir taraf.
Çok güzel, aynen, bunları zarar görmemesi lazım.
Evet. Şimdi bunu çıkartıyoruz.
İşte şöyle malzeme kalitesini arkadaşlar. Çok şık durmuyor mu sizce de?
Şöyle.
Bence çok şık duruyor. Tasarım bence çok iyi. Ağırlığı ne kadar bunun acaba? Biraz ağır gibi duruyor. Çok hafif değil.
Hı hı.
Bunun dik kullanımda aslında kullanın demişlerdi. Öyle bir video falan vardı.
Evet. Ama e, dik kullanımda da bunun işte zararlı oluyormuş dik kullanımı. O yüzden ben de yatay kullanıyorum.
Hmm. Tamamdır. Şimdi
Şöyle diskimiz var. Diski de takıp göstereyim.
e, şu an nasıl duruyor en azından onu gösterebiliriz arkadaşlara.
Evet. Şöyle yatay şekilde de bu kullanılıyor.
Hmm.
Evet arkadaşlar, dikey şekilde yapamadık. E, şimdi çivisi vardı, onu bulamadık. Yatay şekilde de böyle durabiliyor.
Daha basit oldu en azından. Güzel.
Buraya da takabiliyorsunuz.
Şimdi burada en çok hangi oyunu oynuyorsun?
E, bunda en çok G T A beş. E, ondan sonra Spider-Man oyunu vardı. Onu, onu sildim.
Yarış arabaları falan, yarış, strateji falan, böyle savaş oyunları.
Yarış arabaları falan onlar güzel oluyor. Evet. Evet, savaş oyunları.
Ee, bazı oyunları satın alıyorsun sanırım.
Evet.
Ee, bazıları C D'li falan mı böyle?
E, ben C D'li aldım şurada.
C D'li. Hmm, anladım.
C D'li. E, içinden bir tane C D çıkıyor. Hemen.
Arkadaşlar bazı e, sitelerde satın aldığınızda aslında e, bu şekilde e, C D'li oyunlar da ücretsiz geliyor. E, bazen de iki kol, e, değil mi Bartu? İki kol e, hediye ediliyor.
Evet. İki kollu da satılıyor. Evet.
E, fiyata dahil. Ama bu sanırım yurt dışından e, geldiği için sanırım, değil mi?
Evet. Evet.
E, yurt dışından geldiği için tek kol ve oyun yok yani kutuda. Ama daha sonra kendinize bu şekilde setler oluşturabilirsiniz.
Arkadaşlar size öneririm oyunu. God of War çok güzel. Öneririm size.
Aynen.
Acayip güzel bölümlerle.
Şimdi biz şey yapalım. Yavaş yavaş bunu e, prize takalım. Televizyonumuza ısıtalım ve bir tane G T A beş falan alalım. Ekran grafik şeylerine bakalım. Yani e, grafik çözünürlüklerine bakalım nasıl gözüküyor.
Evet. Sözde e, sekiz K yazıyordu. Bakalım sekiz K bizi oynatacak.
Aynen. Menü tuşlarına gireceğiz. Ayarlara gireceğiz. E, oyun ne kadar akıcı, grafik ekran kartları e, ne kadar e, güzel olduğunu bence hep birlikte bakalım.
Evet. G T A beşe ya da farklı bir oyuna gireceğiz.
Evet arkadaşlar, televizyonumuz Dijitsu. E, altmış beş ekran sanırım. E, büyük bir televizyon.
Evet.
E, tabii televizyondaki ekran e, görüntüleri de grafikleri de çok fark ediyor ama bu televizyon da çok kötü değil bence.
Evet.
E, biz şimdi
Televizyonda bir dahaki videomuzda çekeceğiz.
aynen. Şu an taktık.
E, şimdi e, buradan e, ben ilk başta seçenek, seçeneklerden ilkini zaten size gösteriyor.
Şimdi
Orada çıkıyor. Onu e, işte resmini seçiyorsunuz. Bir tane ilk çıkıyor.
Şuradan girdik. Şu anda ana menüye girdi. Burada oyunlarımız var. Hangisine girelim? Hemen bir tane God of War'a girelim.
G T A beş bence. Evet arkadaşlar, ekran görüntüleri bence grafikler muhteşem.
Evet.
Ee, şu an videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama
Evet, şimdi oyuna giriyoruz.
evet, grafikler bence çok başarılı. Çok hoşuma gitti. Evet. Hissiyat nasıl Bartu?
Hissiyatı çok güzel. Şu anda vurdu ya, titredi kol.
Bence de güzel. Hmm.
Şimdi burada böyle, evet.
Rahat ama değil mi? Kolu kullanımı falan da çok rahat.
Evet. Şöyle grafikleri var.
Büyük televizyondan küçük televizyonda mı daha iyi?
Evet. Büyük televizyonda daha iyi.
Hmm, her şeyi görüyor.
Evet. Size bu oyunu da tavsiye ederim. Çok güzel.
Belki bir ara oyunları da tanıtırız.
Evet.
Yavaş yavaş. Bence burada anlatacak başka yani ne olabilir? İşte e, P S beş bence. E, bu arada P S beş mi Xbox mı?
Ee, PlayStation beş daha iyi ama bazı kullanıcılara göre değişebilir Xbox'ta.
Hmm, anladım. Aa, P S beş bence e, çok üst düzey.
Da bana çok üst düzey, evet.
E, çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz.
Hı hı.
sekiz yüz yirmi beş gigabayt da bence iyi yani.
Evet. sekiz K şu anda gösteriyor mu?
E, çok iyi.
Gösteriyor.
E, P E S'i de daha sonra belki açarız. E, e, burada tabii yarış, strateji oyunları, e, her şey oynayabilirsiniz.
Evet. Evet.
E, insan oynadıkça bırakamıyor büyük ihtimalle.
Evet. Şu anda bırakamıyorum.
Saatlerce başından insan ayrılamıyor. E, bu videoyu da bence bu şekilde kapatalım. E, P S beş ile ilgili sorularınız olursa yorumlara yazınız.
Evet.
E, biz sadece bir kutu açılışı, e, bağlanması ve e, oynayış kısmını e, kısa bir video yap-, yapalım dedik. Bu arada videola, e, oyunları satın da alabilirsiniz.
Evet.
Şu an bu oyun C D'li ve C D içinde var.
yedi yüz bin lira şu anda.
E,
bin lira bir e, ücret var.
yedi yüz T L.
yedi yüz T L'ye diken almıştım. Şu anda bin lira o civarlarda ama oyunu oynadığınızda bırakamıyorsunuz.
yedi yüz, sekiz yüz o civarı bir şey. Hmm. Burada tabii Steam, e, Steam hesabınızı bağlayıp ya da farklı oyun, e, kullanıcı adınızla giriş yapıp burada oyunları indirip de, e, kullanabilirsiniz.
Çok güzel. Evet. Evet. Evet.
E, sonuçta oyununuzu X, e, P S beşin içerisine indiriyorsunuz.
Evet.
Boyutu ne kadar, işte yirmi gigabayt, otuz gigabayt, elli gigabaytlık oyunu indirip de, e, şey yapabilirsiniz. E, bence, e, güzel bir ürün, başarılı bir ürün. E, kafa dağıtmak açısından, e, stres atmak açısından birebir bir durum. Şimdilik herkes kendine iyi baksın. Son bir dokunuş.
Çok iyi.